Elinizde bin yıl öncesinin en vahşi, en mistik coğrafyasından gelen birincil bir kaynak tuttuğunuzu hayal edin. Adı İbn Fadlan Seyahatnamesi. Bu kuru bir tarih kitabı değil. Bu, Abbasî Halifesi'nin dokuz yüz yirmi iki yılında Orta Asya'nın derinliklerine gönderdiği Ahmed İbn Fadlan adında bir diplomatın gözlemleriyle dolu bir sır kutusu. Görevi, Volga Bulgarlarına İslam'ı öğretmekti. Ama yolculuğu hayal bile edemeyeceği kadar çiğ ve acımasız gerçeklerle doluydu. Oğuz Türklerini ziyaret etti. Onların suyla pek araları yoktu. Zina edeni ikiye bölüyorlardı. Sakallarını yolmuş bu savaşçılar İbn Fadlan'a "Rabbinin karısı var mı?" diye soracak kadar saf bir inançtaydı. Ardından nehir kenarında devasa, sarışın, dövmeli Rus tüccarlarına şahit oldu. Adamlar ölen reislerini bir gemiye koyup kurban ettikleri cariyeleriyle birlikte alevler içinde yakıyordu. Bu seyahatname tarihin en canlı ve en sağlam vesikalarından biri. Orta Çağ Türk dünyasına dair bu eşsiz gözlemler sadece akademik bir merak değil, aynı zamanda coğrafi, dini ve kültürel bir korku ve hayranlık yolculuğudur. İbn Fadlan'ın notlarıyla onuncu yüzyıl bozkırlarında bir yolculuğa çıkmaya ve Türklerin mantalitesini anlamaya hazır mısın? Podcast'imizde bu eşsiz eseri derinlemesine inceliyoruz. Hemen dinleyin.